A B C eşkenar üçgenin köşelerine ve K noktasına şekildeki gibi yerleştirilen yüklerin kenar ortaylarının kesim noktası olan O noktasında oluşturduğu potansiyel sıfırdır. K noktasındaki Q yükünün değeri nedir dendi. Şimdi üçgenin kenar ortaylarının uzunluklarını bir de aldığımızda buradaki uzaklıklarım A O uzaklığım iki D bölü üç, O C uzaklığım iki D bölü üç ve B O uzaklığım da iki D bölü üç olacaktır. O zaman O K'ya ne kaldı? D bölü üç kaldı. Peki potansiyel neydi? V eşittir K çarpı Q bölü D demiştik. Ve bunların dört yükün de toplam potansiyeli O noktasındaki potansiyeli sıfırmış. O zaman tek tek yüklerin potansiyellerini hesaplıyorum. A'dan başladım. Ne diyeceğim? K çarpı yüküm artı Q, iki Q bölü uzaklığım iki D bölü üç. Peki B'ye geldim. Artı K çarpı dört Q bölü iki D bölü üç. C'ye geldim. Eksi işaretini koyuyorum. Eksi K çarpı Q bölü iki D bölü üç. Q K'yı yazacağım. Artı K çarpı Q K bölü D bölü üç diyeceğim. Bize kim lazım buradan? Q K lazım. Buradaki işlemi yaparsak Q K'yı yalnız bırakırsak eksi beş Q bölü iki gelecektir. Şimdi yarıçapı R olan çemberin çevresi üzerinde şekildeki gibi yerleştirilen yüklerin O noktasındaki bileşke elektrik alanı sıfırdır. Buna göre O'daki potansiyel K Q bölü R cinsinden nedir? Şimdi bu O noktasında elektrik alanın sıfır olması için aslında buradaki Q yükünün bakarsak diğerlerinde ne olması lazımdır? Onun da değeri eksi Q olması lazımdır ki burası sıfır olsun. O zaman O'daki potansiyelimiz ne olacaktır? Tek tek hesaplıyorum. Bakın hepsi aslında aynı. K çarpı eksi Q bölü R artı K çarpı eksi Q bölü yine yarıçapım R. Açılarla hiçbir bağlantımız yok. Diğerine geldim. Buradan hesaplayacağım. Artı K çarpı eksi Q bölü yine yarıçapım ne kadar? R kadar. O zaman buradan toplarsak eksi K çarpı Q bölü R şeklinde olacaktır. Şimdi K ve L cisimlerinin yükleri şekildeki gibi iki Q ve eksi Q değerindedir. K noktasındaki Artı iki Q yükü sabit kalma koşuluyla L'deki Q iki yükü M noktasına taşınırsa yapılan iş ne olur? Şimdi yapılan iş neye eşitti? Elektriksel potansiyel enerjisinin değişimine eşitti. O zaman elektriksel potansiyel enerjisindeki değişim ne demekti? Son potansiyel eksi ilk potansiyeldi. Peki o zaman tek tek bakarsak. Ne diyeceğim? Son durum hangi durumda? M'de olan durumda. Kiminle kimin arasında? Aslında bu cisim bununla bunun arasında olacak. O zaman başlıyoruz. K çarpı bunun yükü iki Q ve bunun yükü eksi Q bölü uzaklık son durumda ne kadar? iki D kadar. Eksi ilk durumda nerede? L'de. Aslında ne? Bu mesafeyi alacağız. Yine yükler aynı. K çarpı iki Q çarpı eksi Q bölü uzaklığı ne kadar olacak? D olacak. Ve buradan da işimizi hesaplarsak K çarpı Q kare bölü D bulunacaktır.